Merhaba. Röportajlarımıza devam ediyoruz. Vatandaşlarımızın yorumlarını alacağız beraber. Bizler de sizlerle beraber öğreniyoruz. Siz de konuyla ilgili düşüncelerinizi yorum olarak bizle paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Ayrıca sosyal medyada Tvarz'ı ve Halbuki T V'yi etiketleyerek bize destek olabilirsiniz. Suriyeli mültecilerin ülkelerine dönmeleri gündemde. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Bir an önce gitmelerini diliyorum. Senelerdir zaten ülkemizdeler ve yani bir kadın olarak çok fazla güven problemi yaşıyorum sokakta. Suriyeli olsun, Afgan olsun. Ve şu an yani birazcık daha durulmuş durumda ülkelerindeki durumlar. Bayram için gidip geliyorlar senelerdir ve bence artık geri dönmeliler. Biz öğrencilerin emeklerini yiyorlar, gençlerin emeklerini yiyorlar. Yani ben bakıyorum, biz gençler burada çalışıyoruz. üç dört saatine günlük elli liraya ve hiçbir şey alamıyoruz, edemiyoruz. Onlar rahatlıkla iş buluyorlar. Zaten merdiven altında çalışıyorlar. Zaten bir şeyleri de yok. Öğrenciler de aynı öyle. Bütün imkan sağlanıyor onlara ama bize sağlanmıyor. Olan bizim ülkemizdeki gençlere oluyor, bizlere oluyor yani. Ben bu durumda çok doluyum. O yüzden bir an önce gitmelerini çok istiyorum.
Çok güzel. Şimdi döneceğim. Siz ne düşünüyorsunuz?
Aynı şekilde e, bir yandan özgürlüğümüz çok kısıtlanıyor. Aynı şekilde kadınlar mesela bu ara sosyal medyada çok fazla e, Türk kadınlarını videolarını çekip paylaşıyorlar edepsiz bir şekilde. Ben hani geçen kalktığımda böyle izledim. Hani çok üzüldüm. İnsanlar artık rahat dolaşıyor. Ben sevgilimleyim. Hani kendi rahat eve dönecek mi onu düşünerek onu eve gönderiyorum. Hatta kendim bırakıyorum. Hani bu özgürlüğümüz çok kısıtlandı aynı şekilde ki zaten ekonominin durumu belli. Bunlar bu kadar rahat bir şekilde ev alabiliyorken, araba alabiliyorken, tüm ilanlar Arapça olmuşken ya ben bu şekilde yaşamaktan memnun değilim. Çok da mutsuzum. Ya özgürlüğümüzün kısıtlandığını hissediyorum yani.
Ne eklemek istersiniz?
E, tabii ki Sessiz İstila'yı izledim ben de. İz- Geç ileriye dönük çok büyük kaygılar var. Tüm ülkemizde e, Türkçe konuşamamak çok kötü bir şey. Cidden çok etkili bir e, kısa filmdi. E, İnşallah ikincisi gelir diye düşünüyorum. Biraz tabii ki gözaltı falan oldu ama şu an serbest durumda Hande Hanım. Onun dışında şu an Türkler e, kendi ülkesinde şu an bu Kadıköy'de bulunduğumuz semtte yok ama karşı tarafta Bağcılar'da, Esenyurt'ta, Beylikdüzü'nde Arap kökenli, Afgan kökenli, Suriye kökenli daha çok insan var. Şu an bulunduğumuz semtte yok ama orada yaşayan insanlar için daha çok zor ve bu gitgide de yayılıyor. Tabii ki bir an önce kendi ülkelerine dönmeyi, dönmelerini istiyoruz tabii ki bir Türk halkı olarak.
Hazır bunu söylemişken Ümit Özdağ'ı tanıyoruz o zaman. Evet. Ne düşünüyorsunuz sizce, başarılı bir politika olabilir mi eğer uygulayabilirse?
Olabilir. Duruşu güzeldi dün. Bence e, duruşu gayet güzeldi. Takip ettim ben de. Twitter'dan takip ediyorum. Gayet güzeldi. Eğer bir birleşme veya bir kendisini bir partisi var zaten şu an. Yani ben bir Türk genci olarak desteklerim.
Evet.
Siz ne düşünürsünüz Ümit Özdağ konusunda e, politikasını uygulayabilirse başarıyla ülkelerine gönderme söz konusu olur mu? Başarır mı?
Yani şöyle, yaptığı söyleşiler, yaptığı uygulamalar e, çok güzel. İnsanlara güzel bir şey haber sunuyor ama evet, iktidara gelmesi lazım ama ben kim gelirse gelsin bu sorunun o kadar kolay bir şekilde çözüleceğini düşünmüyorum.
Tabii iktidara gelmesi lazım.
Çünkü sadece İstanbul'da değil, Türkiye'nin her yerinde bu sorun gerçekleşiyor. Hani herkesin bir arada el ele tutuşup da bu soruna örnek olması lazım. Sadece biri başımıza gelince bu sorun çözülmeyecek. O yüzden biraz üzülüyorum yani. Ama tabii ki de kararları, konuşması, duruşu evet çok ses getiriyor. İyi yani.
Ben de duruşunu çok beğendim. Dünkü konuşmalarını izledim. Ee, ama biz artık söz değil icraat görmek çok istiyoruz. Artık bir şeyler olsun istiyoruz. O yüzden bakalım icraatı devam ederse tabii ki. Evet.
Peki, çok teşekkür ederiz gençler.
Suriye meselesi mi bu? Elini kaç tane ülkeden vizesiz giriş var bu ülkeye? He, yüz tane mi? Bu abuk subuk ülkelerden buraya insan dolduruyorsunuz ya. Bin liralık kira dört bin lira beş bin lira oldu. Yani etkilemiyor mu bizim ülkemizin insanını, çoluk çocuğumuzun geleceğini? Yani
Ümit Özdağ diye bir isim var biliyorsunuz.
yüzde, yüzde yüz haklı adam. Herkes davasına, ülkesine, vatanına sahip çıksın. Niye herkes kaçıyor bir tarafa? Olur mu öyle şey?
İktidara gelirse başarılı olabileceğine inanıyor musunuz bu anlamda?
Ya bir onun gelmesi zaten gelemiyor adam. En azından bireysel olarak bir vekil olarak adam bir şeyler anlatıyor. Anlattıkları. Şimdi bir bakanın konuşması çirkinliğe bakar mısın? Yani bunlar çok ayıp şeyler. Bunlar Türk insanına yakışmaz. Bizim bir, bir geçmişimiz var ya. Şurada hanımefendi, beyefendi diyeceğim kimse yok ya. elli altmış yılımı verdim ben bu İstanbul'a ya. Gurbetleri çiğnedik. Biz töre, terbiye, ahlak, terbiye, edep, haya nedir onu biliriz ya. Bunların hiçbirini göremiyoruz şu an. yirmi milyon yabancının ne işi var bu ülkede? Avrupalı gelsin. Çünkü medeni adam gibi adam. Bu işleri düzel, temizlesinler. Bize düşen görev neyse biz zaten yapıyoruz.
Çok teşekkür ederiz efendim.
İyi günler.
Çok
Ben vakti geldiğini düşünüyorum. Kiralar çok pahalı. Onların yüzünden. Onlar da yavaş yavaş gitsinler memleketine. Memlekette kiralar çok pahalı. Geçinemiyoruz. Şeye, Cumhurbaşkanımıza söyle, bunu da buradan bildir ona. Bunları göndersin. Ben kira vermekten bıktım.
Artık vakti geldi.
Geldi geldi. Konuş lan, sıra sende.
Doğru söylüyor ya, takılıyorum yani. Bu gerçekten vakti geldi yani. Bu kiralar yüzünden, olan yüzünden var ya, bu kiralar çok pahalandı. Ya Türkiye her şey pahalandı. Yani çok sıkıntı çekiyoruz yani. Yani
İş, iş ve mali durum.
her şey yani her şey yani her madde yani her şey madde.
Peki Ümit Özdağ adını duyduk mu?
Ümit Özdağ'ı sevmiyorum ben.
Ee, Suriyelileri gönderelim, bir politika izleyelim diyor.
Diyebilir ama ben Ömür, hani Ümit Özdağ'ı sevmiyorum.
Tamam, neden sevmiyoruz?
Sevmiyorum. E, sen söyle. O e, milliyetçi bir insan olarak görmüyorum. O milliyetçi değil. Benim tuttuğum milliyetçi şey e, sen söyle.
Neydi o liderin başı? Başbuğ mudu neydi? M H P. Ben M H P'yi destekliyorum. Evet, ben onu destekliyorum. Ümit Özdağ'ı da sevmiyorum.
Peki Suriyelileri gönderme konusunda Ümit Özdağ kararlı.
Bir kapı açtı. Bir kapı açtı. O yüzden de ona teşekkür ediyorum. Hani illa hani sevmem değil. Ama bir kapı araladı. O yüzden de ona teşekkür ediyorum.
Peki e, iktidara gelirse gönderecek ama Devlet Bahçeli göndermiyor. Ne yapacağız?
İktidara, iktidara onlar gelemez zaten ama onlar gelemez. Fakat bir an evvel göndersin istiyorum. Gitsinler. Biz de burada rahat edelim. Yemin ederim kiralar çok pahalı. Onların yüzünden. Diyelim bir buçuğa tutuyorsam ben evi, şimdi dört bin, beş bin lira istiyorlar benden. Onlar giderse, onlar giderse bina boş kalacak. O zaman bire bir buçuğa verecekler. Cumhurbaşkanımız da buradan e, sen söyle sesleniyorum. Bunları lütfen bir an evvel göndersin. Ben bunu istiyorum.
Peki e, siz e, hiç e, duydunuz mu efendim Ümit Özdağ Suriyelileri ülkesine gönderme konusunda açıklama yaptı Ümit Özdağ. Ondan sonra diğer liderler de açıklamalar yaptı. Evet gönderilebilir diye. Siz ne dersiniz?
Do, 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 doğru söylüyorlar.
Destekler misiniz bu konuda?
Desteklemem. Gönderme, gönderme desteklerim. Evet, kesinlikle yani. Yani bu Özbekler, bu yabancılar, bütün yabancılar. Başkanıma sesleniyorum. Gerçekten bu kiralar yüzünden. Bu kiraları bir el uzatsın, bir şey desin. Yani anına herkes kafana göre bu kiraları yükseltiyor yani. Böyle bir şey yok yani. Anda bir şey diyebilir bu ev sahiplere. Kiracıyı çıkartıyor, kirayı ve başkasına vermek için. Yani bu bunu bir, bir açıklama yapsın yani.
Ödeyemeyeceğimiz gücün çok gücümüzün çok üstünde diyorsunuz.
Gerçekten lütfen yani, lütfen.
Madem bunları ülkemize alıyor, onlara bir arazide bir çadır kursunlar, ev kiralamaya izin vermesinler. O zaman kira açıyorlar işte, işte e, Türkiye'nin durumu bu.
İş yeri bile açıyorlar efendim.
Ama bunlara izin vermesinler. Madem aldı tamam alsın ama bir çadır kursun, orada yaşasınlar. Ev kiralamalarına izin vermesinler. Bu sefer kiracı ev sahipleri fırsatçılık yapıyor, kirayı zamlattırıyor. Yani bin liraysa iki bin lira, üç bin lira, dört bin lira istiyor. Bize de yazık.
Lütfen vallahi gerçekten çok sıkıntılı, çok sıkıntılı. Şimdi gençler ne yapacak? Şimdi biz bu gençlerimizi biz düşünüyoruz. Bu gençlere düşünüyoruz. Bu çocuklarımızı düşünüyoruz. Bu çocuklar nasıl yapacak, nasıl geçinecek, nasıl evlendireceğiz onları?
Suriyelilerin ülkesine dönmesi gündemde, ne düşünürsünüz bu konuda?
Dönsünler. Mümkünse en kısa zamanda dönsünler yani, evet.
Vakti geldi mi diyorsunuz? Neyden rahatsız?
Geldi. Yani suç olaylarının artışı olsun. Genel olarak huzursuzluk, güvensizlik ortamı. Dolayısıyla dönsünler yani, evet.
Ümit Özdağ ismini duyduk mu? Kendisinin politikası var bu konuda.
Evet. Yani Ümit Özdağ'ın ismini zaten yıllardır duyuyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi'ndeyken de, İyi Parti'deyken de, şimdi kendi partisinde. Yani yaklaşımı doğru. Bence ırkçı bir yaklaşım değil. Kendisi de ırkçı değilim gibi bir söylemi bulunuyor. Yani dönsünler, bizim de huzurumuz, güvenimiz yerine gelsin.
Bu konudaki söylemleri mantıklı geliyor mu? Başarır mı sizce?
Yani başarabilirse ne mutlu diyelim.
Peki çok teşekkür ederiz. Suriyelilerin ülkelerine geri dönmeleri gündemde, ne düşünürsünüz bu konuda?
Gülüyorum sadece.
Gitsinler de kurtulalım diye düşünüyoruz.
Artık vakti geldi mi?
Geldi.
Ee, peki Ümit Özdağ'ı tanıyor muyuz? Bu konuda politikaları var. Ne düşünürsünüz? Başarır mı sizce?
Başarır da ne, nasıl başa gelecek ki başarsın? Yani onunki fikirden öteye kalır. Yani iktidar adayı değil.
Peki politikası mantıklı mı? Başa gelse halledebilir mi?
Zannediyorum başa gelse halleder. Çünkü istikrar üzerine gidilmesi lazım. Ee, üstüne giden bir iktidar da onları gönderir. Ama güçlü bir iktidar olması lazım.
Bizim söylemlerimizden alınabilir Suriyeliler diyorlar. Sizce e, abartıyor muyuz konuşurken?
Canım biraz da alınsınlar yani, dünya cennet değil ki, hem bir, bir ülkeden bir ülkeye gelecek hem de e, toz pembe öyle, öyle bir dünya yok artık.
Nasılsınız?
Teşekkürler sizler.
Bizler deyiz, çok güzel. Böyle hanımlar kendine güvenli bir şekilde durunca o kadar mutlu oluyorum ki. Çünkü yakalayamıyoruz. Suriyelilerin ülkesine dönmesi gündemde. Ne düşünürsünüz bu konuda?
E tabii savaşları bittiyse dönsünler. Herkes yuvasında mutlu.
Artık vakti geldi.
E, vakti geldi. Artık vakti geldi. Güvendelerse dönsünler artık.
Peki Ümit Özdağ'ı tanıyor muyuz? Bu konuda iddiaları var. İnternette çok e, e, konuştu. Ülkelerine göndermekle ilgili bir politika açıkladı. Zafer Partisi'nin başkanı kendisi. Sizce başarılı olur mu? Hiç karşılaştınız mı kendisinin yorumlarıyla?
Yani biraz e, YouTube'da karşılaştım. E, söylediklerine göre hani başarılı olur. Artık dediğim gibi e, yeteri kadar kol kanat geldik Suriyelilere. Artık ülkelerinde e, güvendelerse bence dönsünler. E, katılıyorum sözlerine.
Sizi ne etkiliyor en çok Suriyelilerin burada olmasıyla alakalı? Ne rahatsız ediyor, ne tedirgin ediyor? Bir annesiniz büyük ihtimalle, öyle anlıyorum.
E, evet, e, tabii e, yaşadıkları şartlar, okulda mesela zorluklar çekiyoruz. Çocuklar oluyor bazen tek tük tek şey oluyor. E, yaşadıkları şartlar falan e, bizi çocuklarımıza uyum sağlayamıyorlar. E, dışlamıyoruz tabii ki. Kol kanat geriyoruz ama biraz zorluk yaşıyoruz. E, biraz e, öfke nöbetleri falan oluyor. İşte çocuklarımız için biraz endişe tabii ki yaşıyoruz. Ama şu an yapabileceğimiz bir şey yok.
İleride sonuçta iş bulmaları konusunda onların da e, sıkıntı olabilir. Suriyelilerin burada olması. Belki o konuda e, endişe duyuyorsunuz.
Yani şöyle söyleyeyim, ben genel düşüncemi söyleyeyim. Tabii insan olarak zor zaman geçirdiler. Biz ülke olarak kol kanat gerdik ama bizleri de kendi ülkemizde bazen şey zorluk yaşıyoruz yani malum haberlerde de görüyorsunuz, ediyorsunuz. Bu tarz haberleri genelde ne bileyim nerede kavga Suriyeliler orada. Hani bu tür haberler de işte bizi yoruyor yani ülkemizde. Karşılaşıyoruz bunlarla da.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim.
Ee, şöyle bir sorumuz var bugün. Ee, Suriyeli mültecilerin ülkelerine dönme vakti geldi mi sizce? Dönmeleri konusunda ne düşünüyorsunuz?
E, tabii ki iyi olur. E, çünkü artık misafirlikleri bitti. O dönemleri bitti diye düşünüyorum.
E, iyi olur giderlerse.
Evet. Ümit Özdağ tanıyor musunuz? Bu konuda bir politika açıkladı. Başarılı olur mu? Nasıl buluyorsunuz?
Nasıl bir başarı bekliyoruz ondan?
Ülkelerine döndürme konusunda Suriyelileri belli bir politika açıkladı. Bu politikayı uygularsa başarılı bir şekilde dönüş sağlanır.
O- Onun siyasi bir yetkisi yok şu an. Yani
Tabii ki başa geçerse.
ya öyle bir şey yapamaz zannetmiyorum. Yani ama e, o da ülkesi için, ülkesindeki insanların refahı için bir şeyler yapan, yapan sevdiğimiz bir politikacı.
Dönmelerini isterim açıkçası. Dönsünler yani fazlasıyla çok biz onlardan muzdarip olduk. Ee, bizim oturduğumuz Fikirtepe çevresinde çok yoğun vardı. Rahatsız oluyorduk açıkçası onlardan. İsterim dönmelerini. Hepsi mi gidiyor yoksa kalacak mı birazı?
Bu sadece gündemde şu anda. Ümit Özdağ bazı açıklamalar yaptı, duymuşsunuzdur. Ben iktidara gelirsem şu şekilde yollayacağım.
Gidiyor, Afganlar geliyor. Fark eden bir şey olmuyor yani. Şimdi de Afganlar var biliyorsun ülkemizde. Bizim başımıza aynı bir şey gelse düşünüyorum bazen bizi kabul ederler mi? Ülke olarak yani biz bayağı bir destek çıktık. Ee, ülkemize de çok zararları da oldu diye de düşünüyorum. Yani yani kesinlikle.
Dönse tabii ki her zaman bizim için güzel.
Vakti geldi mi diyorsun?
Yani vakti çok önceden de gelmişti. E, hala gidebilirler.
Peki Ümit Özdağ ismini duyduk mu? İnternette bu ara çok popüler kendisi. Ee, ülkelerine gönderme konusunda bir politika açıkladı. Sizce başarılı olabilir mi?
Bu- Yani bu kadar sert olmamalı ama güzel bir şekilde gönderilmeli. Çok çok sert yaklaşıyor.
Üslubu değişmeli.
Üslubu değişmeli, evet.
Peki, çok teşekkür ederiz efendim.
Hey oradaki. Milyonlarca izlenti yığını görmekten ve izlemekten sıkılmadın mı? Artık yeni bir tarzın vakti geldi geçiyor. Görmüş olduğun bu ekran çok farklı. Burası Tvarz. Tvarz'da izlentilerin kaybolmaz, herkes tarafından aynı anda izlenir. Seçmiş olduğumuz programlara göre izlenti çekip atman beklenir ve değerlendirme ekibinin seçimine göre izlentilerin ya onaylanır, ya da reddedilir. Hadi. Ne duruyorsun? Yayın akışına gir ve sana uygun program içerisinden seçimini yap, izlentini çek.